Merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Ee, bugün havuçlu toplar yapacağız. Ee, havuçlarımızı ilk önce rendeleyerek başlıyoruz.
Evet, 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 evet. evet.
Ee, ben daha önceden zaten rendelemiştim.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Birazını.
Beş tane herhalde.
Rendelerken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Ee, elimizi kesmememizi isterseniz bir büyüğünüzden ra- yardım alarak yapabilirsiniz bu işlemi.
Evet çünkü tehlikeli bir işlem değil mi?
Evet. Hatta kardeşim de yapmak istemişti ama izin vermedik. Havuçlarımızı rendeledik arkadaşlar. İçine şe- şeker ilave ettik. Size kalmış bir şey ne kadar ilave edeceğiniz. Havuçlarımız e, yumuşayasıya kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar şimdi pişen havuçlarımızın içine bisküvimizi e, bu şekilde eziyoruz.
Evet arkadaşlar. Bisküvimizi doğruyoruz. Ediyoruz, doğruyoruz.
E, yuvarlak yapıyoruz. Bunları karıştırdım.
Yuvarlak yapıyoruz. Evet, karıştırdık sonra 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 öyle sonra söyle.
Bu şekilde. Şimdi bunları kardeşimin yaptığı gibi yuvarlak yuvarlak yapıyorum. Ve Hindistan cevizi tozuna batırıyorum.
Aa oyun.
Nasıl yiyorsun bir göster. Afiyet olsun.
Teşekkürler.